İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Sıklıkla böyle selamladığımı duyarsın. Bu bir selamdır bir noktada ama daha derinde selamdan çok daha fazlasıdır. Ben seni var edeni çağırırım. Ben sadece senin yolculuğunu çizenle konuşurum. Ben sadece ona seslenirim. Sen küçücük bir çocuksundur. Hep ben varım dersin. Ben sana derim ki şimdi sen otur. Ben senin selamlamayı unuttuğunu selamlayacağım. Ben senin çağırmayı biraz aksattığını senin için çağıracağım. Ben sen yapacağım, ben yapacağım, ben başaracağım diye mücadele ederken şimdi sen birazcık otur çünkü sen kendi mücadelenle hiçbir yere varamazsın. Ben senin için, senin içindekini çağırıp senin etmediğin duayı senin için edeceğim. Sözlerimin hiçbiri doğrular ve yanlışlar tartısında tartılamaz. Sözlerimin hiçbiri öğrenilip uygulanacaklar klasörüne konulamaz. Sözlerimin hiçbiri anladım denilebilecek kadar sığ değildir ve aynı anda şimdi anladım diyebileceğin kadar karmaşık da değildir. Sözlerimin anlaşılamayacağı karmaşıklığından değil, çok basitliğindendir. O kadar basittir ki senin kalbinde hep mevcut olan, en derininde yer alan o basit gerçekten bahsetmekteyim ve bunu bahseden ile bahsettiği birdir. Bir parmak şıklatmasıyla tüm alemleri var edebilen oyunu ilmek ilmek, ince ince işlemeyi sevmiştir. <clears throat> Bu sebepten varlığı için hayata geçireceğini yine kendi sözüyle ol der ve oldurur.
Ben senin kalbinde senin için bu yolu çizip de ol dediğiyle olduran ile iletişimdeyim. Ama senden ayrı bir yerde değilim çünkü sen ve benim arasında hiçbir ayrım yoktur. İnsan sen ve ben arasına yalancı duvarlar örmeyi çok sever de gerçekte, aslında, asılda bir tül dahi yoktur. Ayırabilecek bir zar dahi yoktur. O halde benim tüm seslenişim kaynaktan çıkıp aynı kaynağa döner. Ve çıktığı kaynaktan döndüğü kaynağa yolculuk ederken aradaki pürüzleri temizler. Önüne çıkan her şeyi silip süpürüverir. Ve seni bu saf ve yalın, basit, apaçık, kalbinde hep olan sevgiyle baş başa bırakır. Baş başa kalacağın, tüm kalabalıkların arasında dahi olsan, bir odada tek başına da otursan, hep baş başa olduğun ile baş başa kalman içindir tüm sözlerim. Bir şey öğrenmen için değil, bir şeyi aşman için değil. Sözlerim sana yeni bir başarı listesi sunmak için değil, yeni mücadeleler edinmen için değil, teslim olman içindir. Ve sözler oldukça güzeldir. Halden hale girer, türden türe girer, şekilden şekile girer. Sürekli farklı kelimelere uğrar ve her bir kelimede bir başka tat kazanır. Ama uğradığı kelimelerin arkasında aslında o kadar da çok şey yoktur. Çok kelimeye uğrasa da, binlerce ve milyonlarca kelimeye dahi uğrasa, arkasında sadece, sadece sen ve ben ve ben seni seviyorum vardır. Ve şimdi bugünkü buluşmamızda bir sürü kelimeye uğrayacak bu sözler. Ama hep sana şunu söyleyecek. Rahatla. Sadece sen ve ben. Ve ben seni seviyorum.
Ve şimdi hatırla, senin de benden başka sevdiğin hiçbir şey yoktur. Ayrımları seven zihin nasıl yani? Ben eşimi sevmiyor muyum demek ister. Nasıl yani? Ben annemi sevmiyor muyum? Nasıl yani? Ben ağacı sevmiyor muyum? Nasıl yani? Ben kuşları sevmiyor muyum? Hayır, onlar benden ayrı değildir. Onlar da sevdiğin benim der. Eğer bir kadının gülüşünü seviyorsan, o benim gülüşümü o haliyle sevdiğindir. Bir kadının gülüşü değildir. Eğer bir adamın sesini seviyorsan, sana hitap etmesini, o adamın hitabı değildir. Benim sana öyle hitap edişimi sevmişsindir. Ve sana asla ve asla senin sevmediğin gibi hitap etmem. Ve eğer zannedersen ki ben sana böyle hitap ettiğimde, bugün burada oturan bu varlık ile ifade ettiğimde ve sana hitap ettiğimde en sevdiğin hali budur. Hayır. Bu benim seni artık dinlemeyip apaçık sana seslendiğim yerdir. Senin mücadeleni dinlemeyip, senin çabanı, senin kendine yarattığın karmaşaları, senin bu yolculuk çok zor demeni dinlemeyip sana en basit yerden seslendiğim yerdir. Ama sevgi eğer bir seslenişe dönüşür ise sesleniş elbet bir formdur ve ben hiçbir forma sığmam. O zaman sana annenden seslenen de benim, beni bir de öyle sevdin. Sana sevgiliden seslenen de benim, beni bir de öyle sevdin. Kedin olup bacağına sürtünen benim, beni bir de öyle sevdin. Köpeğin olup yatağına işeyen benim, beni bir de öyle sevdin. Kafede gülümseyen çocuk benim, beni bir de öyle sevdin. Sen beni nasıl sevdiysen ben sana hep öyle geldim. Ve eğer zannedersen sana bilmediğin çileler çektirmekteyim, çileyi senin için çeken de benim. Sana hiçbir şey olmaz. Sen oturmaktasın sadece benim kucağımda. Bu kadar düşünmesen hayatın ne kadar ferah olduğunu göreceksin.
Şimdi bugün burada senin için bir yüz ile oturmaktayım, bir ses ile seslenmekteyim. Ve aynı anda seyrettiğin bu yüze de seslenirim. Ama onunla konuşmamız biraz daha tatlıdır. Çünkü o bildi ki ben sevgiyim, başka da hiçbir şey değilim. Şimdi sana çağrımız şudur ki, hatırla, tek gerçek benim. Ve ben bir yerde değilim, senin kalbindeyim. Senin ben dediğindeyim, senin ben dediğin. Eğer izlersen yücelerin yücesini başka suretlerde ve unutursan sen de ben diyen de benim. O zaman biraz sancı çekersin çünkü anlamaya çalışmak doğacaktır. Anlamaya çalıştığında anlaşılacak olan değilim. Ben hep anlamanın çok ötesindeyim. O zaman anlama beni. Çünkü anlayamazsın. O zaman öğrenmeye çalışma beni çünkü öğrenilecek olan değilim. Ben tek öğretmenim. Ben tek babayım. Ben tek anneyim. Ben tek sevgiliyim. Her şeyde farklı formlara girip de birliği hiç bozulmayacak olanım. Bölünmüş gibi olup tek kalanım. Kulaklarınla duyuyorsan bugün beni, seni sevdiğimdendir. Ama zannetme, ben sadece bir ağzın arkasındayım. Ve zannetme, ses kulağa geldiğinde benim sesim sana gelmiştir. Sessizleş ve kendi kalbinde beni dinle. Bu tarifsizdir. Çünkü kendi sesinle benim fısıltımı duyduğunda o zaman sesimi duymazsın, aşkımı yaşarsın. Bugün burada ben diyenle sen de ben diyen aynı bendir de kelimelerle oynamak çok güzeldir.
Bir olanın çok görünüp oynadığı sahnede kusursuzdur. Ben, sen ve o deriz. Biz deriz, siz deriz, onlar deriz. Ne komiktir ki okullarda en çok bunu tekrar ederim. Kimse de unutmaz, ağzına dolanır durur. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hepsi birdir, hepsi kozmik bir şakadır. Çünkü hepsi bendir. Bu sebepten bugün bu satsangda ben konuşmaktayım. Fakat bazen o diye duyacaksın beni. Ve bugün bu satsangda o konuşmakta. Bazen ben diye duyacaksın onu. Ve bazen sen diyeceğim. Sen a ben mi dersen, sen dediğim de sensin. Ve içinde bir ürperti oluyorsa, peki ben bu denklemde neredeyim? Sen bu denklemin ötesindesin. Çünkü bu denklemi senin seyretmen için var ettim. Her bir kılığa girip de senin için oynayan benim. Her bir yüze bürünüp de seyret bak sana senin güzelliğini gösteriyorum diyen benim. Bu sebeptendir bu kadar aldanmış olman ve bu sebeptendir bu kadar savrulmuş olman. Kızma kendine, çok doğaldır çünkü ben girdiğim her formda çok güzelim. Ve bu sebeptendir senin formlardan ve şekillerden büyülenmiş olman. Bu da çok doğaldır, büyülenmemek elde değildir. Ama şimdi bu büyüyü bozacağız. Çünkü sen sihirbazla tanışmak istedin. Kazana bakmayı bırak, kazanı çevirene bak dedim. Şimdi kazanı karıştıran benim. Türlü türlü baharatlar atıp da ışık gösterileri yapan da benim. Madem ki benimle tanışmak istedin, beni bulamazsın dışarıda bir yerde. Çağlar boyu peygamberler olup geldim. Ve çağlar boyu her şeyiyle seninle konuştum. Çünkü biz hep birlikteydik. Asla ayrı kalamayız.
Çünkü hatırla, sen zannetme ben seni var ettim de seni bir yaşa getirdim. Ben tüm alemleri sen seyret diye var ettim. Şimdi baktığın her şey o kadar güzelken seni eve çağırıp da hatırla güzel olan benim diyen de benim. Ve uyanırsan benim güzelliğime zannetme kaybedeceksin bu sihiri ve zannetme görüş gidecek, görüntüler silinecek ve kulak duymaz olacak. Hayır. Sen ilk kez benim gözümden görmek ile hediyelendirileceksin. Benim gördüğüm gibi. İyi olmadan, kötü olmadan, güzelin karşısında bir çirkini olmadan, doğrunun karşısında bir yanlışı olmadan, her şeyin doğru olduğu bir alem düşün. Çok seversin sen düşünmeyi. Bir de gel şimdi benim gibi düşün. Çünkü her şeyi düşünceyle var ettim. Senin ağaç dediğin benim için bir ağaç düşüncesi. Senin ev dediğin benim için bir ev düşüncesi. Sen elinle dokunursun ve çok katı bu gerçek dersin. Katı dediğin bir toz bulutudur. Ama zannetme o toz senin değersiz deyip silip çöpe attığın tozdur. Onların hepsi ışıktan tozlardır. Seni çağırıyorum. Hiçbir şeyin olmadığı o zifiri siyaha. Ama bu siyah karanlık değildir. Işıl ışıl parlamaktadır. İşte ışıl ışıl parlayan da sensin. Bu zifiri siyahın içindeki simim sensin. Sen karanlığa gömüldüm diye korkmaktasın. Nasıl ki dişinle dişini ısıramazsın. Işık sensin yavrum. Işığın kendin olduğunu unutmuşsun da karanlıktayım diye ağlamaktasın. Ağlama artık. Sen benim ışığımsın.
Beni bulursan ya kendini kaybedeceksin diye korktun ya da beni bulursan ben olacaksın da benimle olmayacaksın diye korktun. O sebeptendir beni Hak Baba olarak sevişin. Çünkü belki de tattın şimdi benim seni kucaklamam ne demektir. Şimdi bu tattığın sadece dilinin ucunla değdiğindir. Yemek pişerken şöyle bir tadına bakarsın da tahmin yürütürsün. Olmuş mu olmamış mı diye. Ama yiyene kadar hiç anlamazsın olmuş mu olmamış mı. Şimdi tahmin yürütmeyi bırak. Seni çağıran benim. Pişirdiğim yemek de sensin. Senin tadına bakan da benim. Şimdi sen de benim tadıma bakmaktasın belki. Ama seni evde kucaklarını açmış beklemekte olan da benim. Bana verdiğinde ben olacaksın ve bunun tam tersi de doğrudur. Ben olmadan da bana varamazsın. Benim gibi düşünmeden benimle olamazsın. Benim gibi görmeden benimle olamazsın. Benim gibi dinlemeden benimle olamazsın. Benim gibi sevmeden benimle olamazsın. Bu sana bir ceza değildir. Bu bir koşul da değildir. Benim seni sevişimi ancak böyle kaldırabilirsin. Bu benim seni hazırlayışımdır. O halde ben olursan benimle olacaksın ve benimle olursan da ben olacaksın. Artık sana ait hiçbir şey kalmayacak. Ama korkma, zaten sana ait hiçbir şey yok. Sadece bir şeyler bana ait demeyi bırakıp da rahat edeceksin. Hiçbir kontrolün kalmayacak bu hayata dair. Ama korkma. Zaten hiçbir kontrolün yoktur. Sadece kontrol bende deyip de kendine çile çektirmeye son vereceksin.
Ve benimle olduğunda ben olacaksın. Şimdi bazıları korktu bunu duyduğunda. Dedi ki ben yok mu olacağım? Bazıları da korktu. Sadece sen olunca ben olmayacağım, seninle olmayacağım. Yani bazısı sordu, ben yok mu olacağım? Bazısı sordu, sen yok mu olacaksın? Ne sen yok olacak, ne ben yok olacak, ne de birlikteliğimiz bozulacak. Sen ve ben aynı olacak. Ama sen hep küçücük kalacaksın. Ve ben de hep olduğum kadarım. Çünkü benim genişleyebileceğim veya daralabileceğim hiçbir şey yoktur. Yani sen büyümeyeceksin, küçülebildiğin kadar küçüleceksin. Küçüldükçe hafifleyeceksin. Ama bu hafiflik bir rüzgarın savurabileceği bir hafiflik olması ile birlikte dağları yerinden oynatabilecek de bir kudret barındırmakta. Çünkü sana tüm kudretimi atfeden benim. Senin ağzınla sana konuşan benim. Ve sen dediğim alemin kendisisin. Etten kemikten küçücük bir beden değilsin. Ama şimdi hemen de havalara girip alem ben miyim diye sorma. Alem benim sonsuzluğumun içinde bir nokta dahi değildir. Ve sakın ola değeri ve sevgiyi miktarlarla ve ölçeklerle ölçeklendirme. Hatırla. Tüm yolculuk varken var olmanın ötesinde olan bu sevgiyi yaşayabilmek içindir. Yani varlığa sığmayan sevgiyi varlığa sığdırmaya karar verdim. Şimdi seninleyim. Hoş geldin. İçindeki yüceliği selamlıyorum. İyi ki buradasın. Ben senden çok memnunum. Sen de benden memnunsan her şey çok yolundadır.